Karanlık gökyüzünde ışıl ışıl parlayan yıldızlara, hilal şeklindeki aya ve siz yeryüzündeki takipçilerime selam olsun. Bugün sizinle çok önemli bir sırrımı paylaşacağım. Ben Lisan el Gaib'im. Bazılarınızın inanmadığını, kanıt sun dediğini görüyorum. Sunmayacağım. Arkadaşlar zaten kanıt sunabiliyorsam bu inanç olmaz. Yani inanın. Kanıt isteyen aha bilim orada. Gitsin oraya. Gitsin deneyini yapsın. Burada inanç var. Hazır inanç demişken inanç üzerine bir topluluk kurmayı planlıyorum arkadaşlar. Tarikat gibi ama tam olarak değil. Tarikat kelimesini kullanmak sıkıntılı olabilir. Yasalar falan. O yüzden topluluk diyelim, cemiyet diyelim. Daha şey olsun, etrafından dolanılabilir olsun. Yapmanız gereken şey çok basit. Takip ediyorsunuz kanalı. Tak abone oluyorsunuz. Tarikatın bir üyesisiniz. Yani bu kadar basit. Tarikatımıza üye olmasını istediğiniz arkadaşlarınız varsa da bunu arkadaşınıza yolluyorsunuz. Diyorsunuz ki gel bir tane cemiyet buldum. Bu cemiyete sen de üye ol. Buna da üye ol. Diğerlerine gidiyorsun bari buna da üye ol. Yani yeterince insan olduktan sonra hep beraber topluluk olarak bir şeyler yaparız diye umut ediyorum arkadaşlar. Şu an çok az kişiyiz. 70 kişiyiz. İsim vermek istemiyorum ama yani bazıları 12 kişiyle başlamıştı. Ama bakın bayağı bir yol geldi. Şu an kaç milyon insan var. Bu yüzden sizden isteklerim bu şekilde. Tarikatı kurduktan sonra beraber yoga etkinlikleri yapabiliriz Kadıköy'de. Yani neden olmasın? Mindfulness olabilir. Çünkü aklıma başka bir şey gelmiyor. Hep beraber oturup şey yapabiliriz. Tarot falı bakabiliriz. Yani eğer çok isteyen varsa Türk kahvesi eşliğinde, Türkiye'li kahvesi eşliğinde kahve falı da bakabiliriz. Bir diğer seçenek. Yani seçeneklerimiz bayağı var. Ama önce bir tarikat sayısına ulaşalım istiyorum. Çünkü şu haliyle zor. Yani 70 kişilik şey mi olur? Cemiyet mi olur? Pardon, tarikat demişim. 70 kişilik cemiyet ne? Ha yani. Kimse ciddiye almaz. Yani bu kadar kişiyle çıkıp bir protesto yapacağım desen yaparsın. Yani kimse durdurmaz seni. Çok az.
Sonuç olarak söylemek istediğim bu şekilde. Abone olup cemiyetimize üye olursanız sevinirim arkadaşlar. Dune'u izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Güzel film. Ve bu tarikat cemiyet mevzusunu sevdiyseniz hepinizden bir Stilgar şeysi bekliyorum. Yani Stilgar adanmışlığı bekliyorum. Hepiniz şey demelisiniz. Bir şey yapsam da yapmasam da. Mehdi, Mehdi, lisan gayib lazım. Yani aralarınızdan bir 3 kişi bunu yapsın yeter. Çok bir şey istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.